Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Şeker hastalarının insülin iğnesi yaptırmaları oruçlarını bozar mı? Hayır, insülin iğnesi orucu bozmaz. Eğer hastalığından dolayı başka bir sıkıntı olmayacaksa ve orucunu tutabilecekse sadece insülin iğnesi kullanmakla orucu bozulmuş olmaz ve oruçlarını tutarlar. Ancak buna karar vermek için, yani bu hasta kardeşimiz bu şekilde oruç tutabilir mi, başka bir zararı olur mu olmaz mı şeklindeki bir konuyu değerlendirmek için mutlaka uzman bir hekimden, bir doktordan destek almak gerekiyor. Doktor bize sen insülin iğnesi kullanarak orucunu tutabilirsin, başka bir sıkıntı olmaz derse bu şekilde oruçlarını tutarlar ve insülin iğnelerini de yaparlar ve yaptırırlar, bir sıkıntı olmaz.